Şimdi bir şey anlatacağım. Diyecekler ki ya sen siyaset yapıyorsun canım. Sen işte hükümet yanlısın. Yani bunu diyecekler ama öyle değil. Ben gördüğümü ve bildiğimi anlatıyorum. Ben çocukken mesela biz köyde otururken 1975-1980'ler bu yıllarda bizim köyden aşağı yukarı, yani bütün köylerde aynıydı da bizim köyden işte efendim 20-30 sürü davar çıkardı. Yani 100 tane, 150 tane, 200 tane böyle davarı olan, koyunu geçisi olan, ineği öküzü olan, atı eşeği olan, yani o köyde yaşadığımız zaman danası işte gıdıcı olan insanlar vardı. Yani köyde var, insanımız köydeydi o zaman. Tarlada eker biçer, değirmende büyütür. Her şeyini kendimiz yapardık. Yani süpermarketler yoktu. Gidip marketten alışveriş yapması, kredi kartı yoktu. Gaz lambası yakardık. Ve hayat o zaman daha ucuzdu. Yani o zaman işte etin kilosu 5 liraydı, 4 liraydı, 3 liraydı. Diyeceksin ki efendim o paraya göre pahalı. Ya öyle pahalı değildi yani, et ucuzdu. Neden? Çünkü yani ben onu söylemeye çalışıyorum. Et vardı. Yani bir köyden, bizim köyden 20 mesela işte 150-200 tane bir köyden 20 sürü 30 sürü davar çıkardı. Kendi davarımız, kendi evimizden çobanımız giderdi. Herkesin kendi çobanı vardı. Yani hayvancılık vardı. Ben benim köyümü söylüyorum. Bak şimdi gidin bizim köye. Köyde 3-5 tane ihtiyar kalmış. Hatta ihtiyarlar da kalmamış. İhtiyarlar öldüler zaten birçoğusu. Kimisi de artık çalışamıyor. Oğlunun çocuğun yanına, gelinin yanına gitti. Köyde davar ya bir sürü var, ya iki sürü var ya da hiç yok. Yaz olunca işte birkaç kişi köye geliyorlar. Emekli olana benim gibi köye kaçıyorlar bir iki ay falan. Sonra yine hadi yavrum şehire. Yine marketten hazır tüketiyoruz. Ve son zamanlarda hepimizin ağzında bir pahalılık dırıltısı var. Yani kimse camından dışarı bakıp da ya bu niye pahalı diye düşünmüyor. Adam diyor ki ya pırasa 25 lira diyor. Ya ıspanak 15 lira diyor. Ya etin kilosu niye 100 lira diyor. İşte bundan bakın pırasa eken yok. Yumurtanın kolusu 45 liraysa yumurtayı üreten yok. Hatta size bir şey söyleyeyim. Bu köyünüzde de vardır. Köyde oturan insanların çoğusu şehirden giderken iki koli yumurta alıp evine götürüyor. Adam köyde oturuyor. İki tane tavuk bakmıyor köyde. Yani iki tavuğa yem vermeye erinmiyor adam. O kadar rahatta alışmışız, yayılmışız ki. Ya Allah bizi toparlasın ya. Böyle hazır yiyoruz her şeyi. Ve en kolay yönden canımız darlandığı zaman, ulaşamadığımız zaman bir şeye ne yapıyoruz? Hükümete böyle var ya el altından, kol altından, hatta bel altından ver yansın ediyoruz. Yani dünyada bir pandemi var, bir hastalık var. Bütün devletlerde aynı sıkıntı. Bunu demiyoruz. Efendim Türkiye kötü yönetiliyor. Yönetilden dolayı da bu pahalılık oluyor.
Yani işte iç düşmanlar var, dış düşmanlar var. İşte hükümete alaşağı etmek isteyenler var. Efendim çekip bunları söylemiyoruz. Sadece neden pahalı? Vay efendim hükümet, sen niye bu kadar pahalı malzeme satıyorsun bize? Değil mi? Onun için arkadaşlar ya biraz insaf ya, biraz vicdanlı olmamız lazım. Ya üretmiyoruz, nasıl ucuz olacak arkadaşım? Ya üretiyor muyuz? Benim babam üç kardeş. Biri şehirdeydi, ikisi köyde büyüdü. Çoluk çocuğumuz biz köyde büyüdük. Köyde yedi içti doyduk. Ama şu an babamgilden, yani köyde babamın üç kardeşti, üç kardeşten köyde kimse yok. Hep şehire taşındık. Hazır tüketiyoruz. Süpermarketten geçiniyoruz. Tüketmek bir, yani yediğimizi bir tarafa dursun. Dolabı aç, elbise dolu. Kapıya bak, ayakkabı dolu. Cebe bak, telefonun en iyisi. Televizyonlar en iyisi. Efendim, ev evde internet var. Efendime söyleyeyim yani bir eve gidiyorsun işte buzdolabı, ütü, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, derin dondurucu. Bunun yanında efendim söyleyeyim işte kettle'ı bilmem yani telefon şeyle çalışan, cereyanla çalışan her şey var. Ya eskiden bir ampul sallanırdı evin ortasından. Bize yeterdi. Hatta bize gazlanması bile yetiyordu. Ama şimdi ne yapıyoruz? Bir evde var bir avize, beş tane ampul sallanıyor. Beşi birden yanıyor. Yani beşi birden harcanıyor. Ve biz beş ampul yakıyoruz. Bir ampul parası gelsin diye bekliyoruz. Ya böyle bir şey olur mu? Bak beş ampul var. Her odada beş ampul var. En az üç ampul var. Avizelere dikkat edin. Evlerde hep avizeler var. Sürekli perdeler değişiyor. Sürekli mutfaklar kırılıp yeniden yapılıyor. Sürekli arabalar değişiyor. Sürekli kafalar. Ya ne oluyoruz ya? Bu tüketim nedir? Bu israf niye? Ya Cenab-ı Allah diyor ki yiyin için ama israf etmeyin. Bu nereye kadar? Ne olacak bu? Yedik yedik. Sonu ne? Bunun hesabı var. Hem burada var, hem öbür tarafta var. Allah bizi doğruya çevirsin. Allah bize akıl fikir versin.